Günaydın arkadaşlar. Bugün yine andız otumuzu topluyoruz. Daha önce Lütfüacet Dede ile topladığımız andız otunu artık biz topluyoruz. Seyit Ahmet andız otu olarak, Seyit Ahmet Lokman Hekim olarak. Lütfüacet dedemiz artık 86 yaşına girdi ve yaş dolayısıyla artık bıraktığını söyledi. Lütfüacet'in tecrübesiyle andız otunu biz artık kargoyla isteyenlere belirli bir ücret karşılığı yolluyoruz. Tabii şimdi bizim şirketimiz var, resmi paketlememiz, gölgede kurutmamız, her şeyimizde en iyi otu sizler için toplama çalışacağız. Bu ot kesinlikle Temmuz ve Ağustos aylarında toplanır. Daha önce toplanmaz. Hani daha önce toplanan otların pek hayır olmaz, pek şifası olmaz. Bu ot kesinlikle dipleri kırmızı olmalı ve tam zamanında toplanmalı. İnsanlarımız ot kalmayacak diye Haziran başında veyahut da Nisan Mayıs'ta toplamaya başlıyor ama ot o zamanlar kendini topladığı için, vücuduna herhangi bir katran veremediği için, kendisine çalıştığı için o günlerde pek düzgün olmuyor. Ama Temmuz Ağustos aylarında tam olgunlaşıyor, kırmızılaşıyor ve mükemmel bir hal alıyor. Kimi insanlarımız dalları neden kırmızı, neden kalın dal oluyor diyor önce tabii ki bu ot dalında yaprağında olan bir ot.